Otomobil rotamda bugün Cupra 1.5 Plug-in Hybrid In Plus modeliyle birlikteyiz. Elektrikli arabaya geçişteki en güzel alternatif plug-in hibritler. Uzun bir süre BD'de plug-in hibriti deneyimledik. Yaklaşık 80 km menzili vardı BD'deki plug-in hibritin. Şu anda Cupra'da da 100 km menzile sahip elektrik motoru. Sadece elektrikli motorla kullanırsak şehir içinde 100 km menzile kadar ulaşabiliyoruz. Elektrikli arabaya geçişteki en iyi alternatif plug-in hibritler. Şarj edilebilir elektrikli araçlar. Tabii BD'de %45 ÖTV avantajı var devlet desteğinden dolayı. Diğer plug-in hibritlerdeki ÖTV %80, biraz daha BD o konuda artı avantaja geçebiliyor ÖTV konusunda. D segmenti DMI plug-in hibritte kıyaslarsak BD'deki onunla hemen hemen aynı fiyatlarda Cupra'nın fiyatı. Plug-in hibritlerdeki destek sadece BD'de var. 1.5 turbo benzinli otomatik 204 beygir aracımız. İçten yanmalı 1.5 motorla elektrik motoru birbiriyle uyum içerisinde. Toplamda 204 beygir, sessiz bir sürüş, hem de performansı mükemmel. Yine 6 ileri DSG şanzımana sahip. 7.9 saniye 0-100 hızlanması. Maksimum hızı da 210 km. 345 litrede bagaj hacmimiz var. Benzin depomuz 40 litre. Net batarya kapasitesi 19.7 kW. 4 metre 45 santim uzunluk, 1.84'te genişliğe sahip. Çarpışma önleme asistanı, trafik işaretlerini tanıma, adaptif hız sabitleme, kör nokta uyarı sistemi, şerit takip sistemi standart donanımda. %10'dan %80'e şarj süresi de yaklaşık yarım saat. Diz baş mesafesi de oldukça iyi. Arkada sınıfının standartlarında yeterli bir diz baş mesafesine sahip. Arka kol dayamadan da bagaja erişim sağlayabiliyorsunuz. Ön led farlar çok şık. Arka led stoplar. Arkada bakır detaylar. Egzoz uçlarındaki bakır, Cupra yazısındaki bakır detaylar çok şık bir görüntü katmış. 245 45 18 jantlarımız da arabanın sport SUV görüntüsünü destekliyor.
Arka stoptaki Formentor yazısı da oldukça şık duruyor. Evet, hibrit modu ve elektrik modunu buradan seçebiliyoruz. Ancak şu anda elektrik 100 kilometre menzili tamamen doldurduk. <laughs> Elektriğimiz sıfır. Hibrit modda devam ediyoruz. Günlük şehir içi kullanımında 100 kilometre menzil aslında yeterli bir değer. Hibrit modda kullandığınız zaman da yaklaşık 6-6,5 litre gibi bir tüketimimiz oldu bizim kendi kullanımımızda. Şehir içinde. 5'lere kadar düşürmek mümkün. Yani hibrit modda 5 litre gibi bir yakıt tüketimi oluyor. Arka cam rezistansı ve ayna ısıtmaları da burada. Klimayı buradan da kumanda edebiliyoruz. Far açıp kapama butonları komple burada. Direksiyondan kumandalı Tiptronic özelliğimiz de var. Tepkimeleri gayet iyi. Motorun sesi de çok iyi. Arabayı çalıştırma butonu burada. Direksiyondan kumandalı müzik sistemi, hız sabitleme, hız sınırlama, Bluetooth. İç aydınlatmayı da buradan seçebiliyoruz. Komple kapatabiliyoruz iç ambiyans aydınlatmayı. Buradan renklerini değiştirebiliyorsunuz. Dörtlü sinyalleri yaktığımızda da iç ambiyansta da dörtlü sinyaller yanıp sönüyor. Kapıyı açtığınızda iç ambiyans kapı tarafı kırmızı olabiliyor. O da güzel bir özellik. Apple CarPlay kablosuz şarjımız burada. İki tane Type-C çıkışımız var. Anahtarın yerini çok beğendim. Yani çatır tut ses yapmadan burada durabiliyor. Duruyor burada. Yeri çok güzel. ESP tuşu burada. Açıp kapama. Yokuş kalkış desteği burada. Otomatik el frenimiz. Açma kapama butonu. Park ve vites modu da buradan kumanda ediyoruz. Kol dayama ileri geri hareket edebiliyor. Yükseklik ayarı mevcut. Klimayı da yine buradaki ekrandan kumanda ediyoruz. Şu anda 2025 Kasım ayındayız. 2025 Kasım ayı itibariyle plug-in hybrid Cupra hiçbir bayide yok. Ne zaman geleceğiyle ilgili bir öngörü de yok şu anda. Şu anda mild hibritler satışta. Mild hibritler de 2 milyon 400 bandında. Plug-in hibritler çok çok daha iyi bir alternatif bence. Tam bir şehir içi aracı. Elektrikli arabaya geçmede korkanlar için en iyi alternatif. Şu anda elektriğimiz sıfır bitti. Normal benzinli modda da gidiyorsunuz. Elektriği tam şarj ettiğinizde de 100 kilometre menzilde şehir içinde günlük kullanımda yeterli bir değer. O yüzden favorimiz plug-in hibritler. Volkswagen'de Passat'ta da geldi. Station Wagon Passat'ta plug-in hibritler aynı motor kullanılıyor. Bundan sonraki gelecek plug-in hibritlerde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.